Değerli dinleyenler merhabalar. El-Hakim. El-Hakim, hükmü ve hikmeti sonsuz olan demektir. Allah'ın her işi bir ölçü, her yaratışı bir denge, her takdiri derin bir hikmet üzeredir. Onun fiillerinde rastlantı yoktur. Gecikmede erkenlik de yoktur. Zahiren bize ağır gelen, anlamakta zorlandığımız her halin ardında bile gizli bir hayır ve ilahi bir düzen bulunur. Tasavvufi bakışta El-Hakim, kulun başına gelen her şeyde neden, den çok ne öğretiyor sorusunu sordurur. Çünkü hikmet, olayın kendisinde değil, o olayın insanda uyandırdığı idrakte tecelli eder. Kul sabrettiğinde, tevekkül ettiğinde ve teslim olduğunda hikmet perdesi aralanır. İnsandaki tecellisi ise basiret, isabetli karar, ölçülülük ve olayları acele hükümle değil, derin kavrayışla değerlendirebilme yeteneğidir. El-Hakim tecelli ettiğinde insan susmayı konuşmaktan, anlamayı yargılamaktan, hikmeti öfkeden üstün tutar. Böylece kul, kaderin her satırında ilahi bir anlam olduğunu idrak eder. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, sevgiyle, ışıkla kalın.